Eflorin krem, özellikle kadınlarda yüz bölgesinde görülen istenmeyen tüylerin, örneğin çene, dudak üstü, yanak, görünümünü azaltmak amacıyla kullanılan bir kremdir. İçeriğindeki etken madde eflornitin hidroklorür, kıl köklerinde bulunan enzimleri baskılayarak tüylerin büyüme hızını yavaşlatır ve düzenli kullanımda kılların incelmesine, seyrelmesine ve daha geç çıkmasına yardımcı olur. Krem, temiz ve kuru cilde çok ince bir tabaka halinde günde 2 kez uygulanmalı. Sürülen bölge en az 4 saat boyunca yıkanmamalıdır. Makyaj ya da güneş koruyucu gibi ürünler ise krem cilde tamamen emildikten sonra kullanılabilir. Tüyleri tamamen ortadan kaldırmaz ancak düzenli ve uzun süreli kullanımda belirgin derecede azalma sağlar. Göz, ağız ve açık yaralara temas ettirilmemeli ve dermatolojik kontrol altında kullanılmalıdır.